Arkamdaki şahıs beni kovalıyor. Aa, buyur. Buyur. Plakası da şu. Plakası da bu. Çekiyorum ha reis. Buyur.
Arabama şahsıma burada şey yapan.
Polis.
Ha bu.
Buyur baba.
Bu. Şimdi birazdan bununla alakalı şikayetçi olacağım. Görüntü kayıtlarını Olavita Lounge'un işletme müdürüyüm.
Olabilirsin abi. Hiç sıkıntı yok. Olabilirsin abi.
Senin o görüntülerini şimdi yayınlayacağım. Tamam.
Tamam abi, buyur yayınla. Hiç sıkıntı yok.
Senin o görüntünü yayınlayacağım.
Sıkıntı yok abi.
Tamam, özür dileyip karı gibi kaçıyorsun ya burada.
Sıkıntı yok.
Dört kez dolandın ya.
Tamam.
Bu, bu karı kılıklı bu, bu, bu karı. Sen oğlum adam olsan, erkek olsan durursun. Adam gibi özür dilersin.
Çektim. Araç, araçtan indi. Tamam, ben özür dilerim abi.
E indi. He.
Özür dile deseydin, orada küfür ettin arabada.
Ettim.
Ben özrümü dilerdim.
Sen he, o yüzden dilemedin.
Hiç sıkıntı yok.
O yüzden sen, o yüzden sen benim canımı kastettin değil mi burada?
Ben efendi bir insanım. Ben efendi bir insanım. Ben canına kastetmedim.
Ha, o yüzden şey yapıyorsun he?
Eğer canına kastettiysem özür dilerim. Ama sen bu yaptığın yanlış yani. Efendi gibi konuşup anlaşabilirdik. Hiç sıkıntım yoktu benim. Sen bana arabadan küfür ettin. Ben özrümü dilerdim. Hiç sıkıntım yok benim.
Ha, o yüzden canıma kastettin değil mi?
Ben canına kastetmedim abi seni.
He, e arkama önüme böyle frenler kısıp.